Hoş geldiniz. Ben Bilgiseliniz. Bu videoda sizi evrenin en uzak noktalarına doğru büyüleyici bir yolculuğa çıkaracağım. Hazır mısınız? Önce kendi arka bahçemize bakalım. Güneş sistemimiz. Güneş saniyede altı yüz milyon ton kütle kaybederek ışığıyla bize hayat veriyor. Kayıtlı en hızlı gezegen Jüpiter, saatte yüz otuz bin kilometre hızla Güneş etrafında dolanıyor. Asteroid kuşağı ise Mars ile Jüpiter arasında bir taş tarlası misali uzanıyor. Güneş sistemi, Samanyolu adlı devasa galaksinin sadece küçük bir köşesi. İçinde yüz ila dört yüz milyar arası yıldız barındıran bu ada galaksi yaklaşık yüz bin ışık yılı genişliğinde. Biz de Güneş sistemi olarak galaksimizin Orion kolunda bir köşede yaşıyoruz. En yakın spiral komşumuz Andromeda galaksisi, Samanyolu'na iki buçuk milyon ışık yılı uzakta. Andromeda'nın bir trilyon civarı yıldızı Samanyolu'yla yaklaşık dört milyar yıl sonra çarpışacak. Biraz daha küçük Triangulum galaksisi ise diğer yandan bizleri selamlıyor. Evrenin en enerjik objeleri kuasarlar. Galaksilerin merkezindeki süper kütleli kara deliklerin çevresinde yüksek hızla dolanan gaz ve toz, devasa parıltılara neden oluyor. Bir kuasar, Güneş'in bin katından fazla enerji yayabilir. Peki evren nereye kadar uzanıyor? Evren genişliyor ve bu genişleme hızlanıyor. Biz ışığın bize ulaşan kısmını görebiliyoruz. Yaklaşık kırk altı buçuk milyar ışık yılı yarıçapındaki gözlemlenebilir evren. Ama gerçek sınırlarının ötesinde neler var hala bilmiyoruz.